Samira, ayağına dolan
Şimdi Runa'nın Samira gelmez arkadaşlar. O zaten bahsetmiştim videoda birazcık. Troll içerik yani. Hem üç kişi arka arkaya denk gelecek, sen tek komboda S yapacaksın falan. Çok normal oyunlarınızda yani vadideki maçlarınızda denk gelecek bir şey değil.
Şu çizmelerime biraz kan bulaşsaydı bu renk sönük.
Bundan zaten bahsetmiştik. Ben giderim aga.
Ayık ol!
Yürü git lan. Tamam, adamı kovduk arkadaşlar. İlk kanla başladık. Gidip hemen kılıç mılıç bir şey kapalım. Büyülerden ne gitti? Bu gitti, bu gitti, bu gitti galiba.
Yapmak için yıllarca çalışıp sakat kaldılar.
Arimas tabi, Arimas şekilde. Arimaslar şekilde. Lan niye base attık biz? Farm gelmiş ya. Neyse. İnşallah X P'ye yetişiriz. Pot değiştik bir de. Of, bu base çok kötü.
Uslu kızlar Noxus'ta hayatta kalamaz.
Şimdi pushlayacaktır buraya. Kai'Sa bitkinlikle oynuyor ve bitkinliğini kullandı. Bize attı biliyorsunuz. Şu anda bitkinliği yok. Ben pot içeceğim çünkü iki olduğumuzda Leona'nın rahat duracağını düşünmüyorum. Bir de bile istiyor çocuk.
Damarıma bak. Vallahi bak.
Demin koşarken Q açtı yani, gördünüz mü? O adam ikide dalar abi. Ben de geliyor atayım.
Tam isabet. Kafamı bozma.
Tamam. Kai'Sa'nın da flash gitti. At base'ini gel oğlum. Biz de burayı pushlayalım. Devam. Samira çok güçlü bir karakter ya. Gerçekten.
Canımı sıkma, canını alırım.
Harbi canını sıkma yani çarın. Kendi dediği gibi. Burayı tutmasına izin vermemeliydik. Leona bozsun onu. En kötü vursun. En kötü vursun. Doldurulabilir pot da aldım. Leona hayır. Aman oğlum. Daha fazla zorlama.
Ailem ve silah arkadaşlarımdan mühimi yoktur.
Aman. Hayır. Hayır oğlum.
Tepem atarsa kuralama değişebilir.
Ölecek vallahi bak. Bait atarsan gelirim ama ölme. Hadi bakalım. Ya LoL'e voice chat gelse çok güzel olmaz mı? Ama çok kötü de olur. Aynı zamanda. Keşke çözseler ama.
Küçükken anamdan öğrendiğim dersi hiç unutmam. Asıl korkulacak şey ölüm değil, annenin hiddeti.
Şimdi çalıda kimse yok ama nehir kaos. Nehirde şu an bir olay var. Ve oraya ben bakamıyorum. Lane'in durumundan dolayı. Flash'ı da aldılar. Burada ortalık karışır.
Güzel ve çirkin.
Erkenden katılmak gerek.
Bizde ikisi de var. Tipi kan emici gibi. Lafları kan emici. Sanki bunu öldürmem gerek gibi. Güzellik.
Tamam. Sizde artık beyler oralar. Koy oğlum koy, onda yok. Nasıl alamazsınız burayı ya?
Biz neler gördük.
Helal oğlum. Ben mid'e gideyim. Tamam, mid'e gideyim. X P'de düşmeyelim. Güzel. Takım biraz bir oynamadı gibi ya. Size de öyle geldi mi? Adam bizden bir tık kan emdi. Gerçek anlamda.
Tabancayla kılıç, baklavayla şerbet gibi gidiyor.
Yani neyin peşinde anlamadım. Büyük bir hata. Azir geliyor da ben wave'e vurdum Azir ya.
Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağa.
Evet, Karma da çok da umurunda olmadığını belirtti. Garip, ben mid laner oldum. Ben mid laner oldum. üç yüz gold lazım.
Şan şöhret için can aldığımı zanneden akılsızlar.
Bottan bir wave alıp döneriz. Potu içelim abi. Char güçlü. Char bozuk abi. Onu size söyleyeyim ben.
Kırılacak kafa yok be bunlarda.
Siz onu soruyorsunuz baya. Char güçlü. Char güçlü. Bu bir gerçek. Samira gerçekten nerf'ü hak eden bir karakter. Özellikle yanında kitle kontrol support varsa Alistar, Leona, Nautilus, Thresh, aklına ne geliyorsa.
Ben kazanmaya değil, fethetmeye geldim.
Char hem early'de güçlü, dümdüz seni kesiyor.
Olmadı.
Baksana abi.
Sıkıntıdan öl.
Ne yapacak ki bunu adam? Al bir de çıktım. E resetim var çünkü. Bak bir daha dash'im var, bir daha geldim. Char'a bak yani. Böyle char mı olur? Evet, arındırın nerede diye bir küfür geldi.
Erdemim var, bir iki tane. Kusurum var.
Şimdi şöyle wave'i hizalayıp bir de buradan E atacaktım. Mana yoktu demin. Yani Leona'ya karşı arındır girilmeli. Bu konuda hani Karma'nın hitabet yanlış olsa da bilgi doğru.
Hayat zor değil.
Leona'nız varsa arındıralım.
Yaparsın ya da buradan gidersin.
Yani karşıda Leona'nız varsa. W'da dodge'ladık. Buraya gelmeyecektir. Farmları alır. Biz de base'imizi atalım. Yani söyleyiş tarzı yanlış. Tabii ki yanlış. Ama info doğru. Yani karşınızda Leona varsa arındır almalısınız arkadaşlar.
İmparatorluk gücü önemsiyor, ben de tarzımı.
Ultisi, Q'su gerçekten bitmez karakterin. Yapışır bırakmaz.
Yetinip gidiyorum.
Atın. Atın yani. Tamam. Şimdi bir dive mive bir şey çözebiliriz aslında. Çünkü en kötü Leona ölür. Kai'Sa ölür, wave kaybeder.
Kimi çeliği seçer, kimi kurşunu.
Oo.
Bana ikisi de olur.
Kimse ölmedi ve Kai'Sa kaybetti. Yani biz kazandık. Yok artık, analize bak. Bu adam çıldırmış olmalı.
Çok heyecanlı.
Değil mi?
Belki bugünün anısına bir dövme yaptırırım.
Şimdi hızlıca buradan bir barikat daha alalım. Alalım ama. Ee, barikat. Q'yu kılıçla sallarız dedim. Ne olmadı?
Bu gül ne kurak çöllere dayandı.
Aldık, güzel. Şöyle bir wave clear'ın ardından base koyulur. Çok iyi durumdayız ya şu an. Şu an harbi diyorum. Çok iyi durumdayız. Kai'Sa bu çalıya W sallayabilir.
Siz de canınızı derdiniz.
Tutturursa gelemeyecek. Ultisi yok. Bizim base'imizi geciktirir sadece. Kalsam keser miydim? Kesebilirdim ama hiç risk atamam. Şu anda iyi durumdayım. Shutdown vermek istemiyorum. Arkasından belki jungle çıkabilir. Jungle'ını da görmüyoruz. O yüzden bu base'i iyi. Bir dakika, bu yer ne? Ben harbi öğreniyorum ha YouTube'dan yayın açma işini. Şu an burada grafik var ama grafik küçücük.
Bizimkiler bir düzen kur deyip duruyor.
Çünkü saat grafiğiymiş bu. He, biz yayını dokuza doğru açmışız.
Hiç bana göre değil.
Anladım. Ben dedim niye bu kadar küçük grafik? Chat'te var beş yüz kırk kişi.
Parayla bir iki silah alınır.
Heyecanla şöhretin tapusu kapı açılana.
Ah ulan, ah ulan Leona. Çevre yolundan mı geldin be oğlum? Güzel ulti. Güzel kill. Onu da. Ha, tamam. Takım kalanları topluyor arkadaşlar. Problem yok. Çocuklar hallediyorlar.
E tabi bu yolda ölmek de.
Önceki yayında da açıktı hatta.
Ama o güne kadar durmak yok.
Yani YouTube Premium tabii dünyanın en güzel şeylerinden olabilir. Bana da gelmiyor. Bana zaten gelmiyor. Ben oyundayım şu an. Allah Allah. Bana nasıl reklam gelmiyor? Benim ikna ediş bana da gelmiyor.
Yükselmişler bize sahip başka türlü de kesilecekler.
Ee beyler beni mi keseceğiz?
Ortalık dağılacak.
Evet. Beni kesecekler yine tekim kanka. Ne olur. Beni bekle. Bak kasamazsam şöyle durumlarda ben bunu size öneriyorum. Özellikle destek oynayanlar varsa desteklere bunu açıklayayım arkadaşlar.
Bu defa
A D C'niz kötüyse kasamazsa gidin jungle'la oynayın, mid'le oynayın. Ulan altı bir bir Samira vardı. Kimse onunla oynamıyor. Bu da yanlış. Bu da yapmamanız gereken bir şey. Çok yanlış. Ellerinizle besleyin yani. Ultiyi koymalıydı burada. Hata yaptı.
şu geçmişimin kafasına bir sıksam rahat edeceğim. Daha güzel ölüm yok.
İnanılmaz.
Ölmedik değil.
Gerçekten inanılmaz. Yok yok, Kayn taşıyacak. Bizzat Kayn taşıyacak. Her fight'ta var Kayn. Evet, Graves'imiz ormana gidiyor yine. Bizim arkamıza gelmiyor. Şimdi ejder öncesi bizi kesecek Kayn. Sonra da ejder alırlar büyük ihtimalle. Çünkü hala ne yazık ki Jungle Main YouTuber'lar mı artık bunu anlatmıyor. Ejder varken önce kill alın. Ormanı bir dönmeyin. Milleti kesip ejder almayı oynayın. Bizimki hala kurt kuş kesecek yani.
Asla yok.
Hı. Hadi git ejderi al artık. Onu bari yap Grace'cim. Hadi aslanım benim.
Bir bakarsın kahraman, bir bakarsın düşmanı.
Ya ejderlerin hepsi önemli arkadaşlar. Önemsiz olsa oyuna koymaz adamlar.
Nereden baktığına göre değişir yani.
Takımca bunu alacaksın. Bu sana güç veriyor yani. Gideceksin alacaksın. Bu kadar basit. Hiç almayayım sonra alayım yok yani. Bu çıktığı zaman herkesin orada olması, buna vurması lazım.
Odaklan.
Ejder budur. Oyun kazandırır, oyun kaybettirir.
Sevdiğim bana çok gözü karasın demişti. Kendi kalp.
Uçarsa W'm var, uçamaz. Potları içtim.
Karizmayı tavında döveriz.
Oraya acil pushlayıp red alacağım. Kuleyi alalım. Kuleden red'e gideriz. Kule daha önemli bir hedef. Boru değil, mid kulesi.
İlgarik komutanın hasıydı.
Tamam, Azir de kendi kulesini koymuş.
Kurşun sıkmayı o bana öğretti.
Dominimiz bitti sayılır.
Can almayı da ben kendim.
Hızlıca şu red'i alalım. Evet, ben de bunu yedim. Bunu ben başlattım. Bizimkilere atıyordum. Şimdi bana atıyorlar. Arkadaşlar bu troll mesaj. Şöyle yazalım, kim atmış bakalım. Al, Tala atmış. Hadi base. Güzel troll ha bu. Bunu arkadaşlarınız yiyebilir arkadaşlar. Bir de mor çıkıyor ya, önceden sarı çıkardı. Ban yedim sanabilirler yani.
Zehrini benden
Gönderin agalarınıza. Güzel troll. Ama şey yapacağınız, nokta koyup alt satıra geçip nokta koyup alt satıra geçmeniz lazım. Fare kaydırıyor mu yukarı? Bak aynen. Tala'nın mesajı ortada. <laughs> Güzel ama.
Kim?
Güzel taktiktir.
Swain kim?
Agalarınızı trolleyebilirsiniz böyle.
Savaşları kendime veririm ancak.
Abi banlandın. Araştırmanı öneririm. Herald düştü. Aslında şey yapacaktın.
Bilgi değil.
Tala yanlış atmışsın.
Gücüm de buradan geliyor.
Hesabınız işte hile kullanımının tespit edildiği için falan diyecektin, anladın mı? O daha büyük drama çıkartırdı. Yanlış yapmışsın Tala. Bu ne lan? Minyon keser gibi öldü adam. Tabii oğlum yanlış atmışım bak.
Biraz kan bulaşsa.
Chat'te de <laughs> orayı değiştir git hile kullanımından falan yaz aynen. Oha, Adro script'ten ban yemiş yayında hem de kanka, gördünüz mü? Moruk adam hile. Tabii. Onu değiştir bir daha gönder bakayım nasıl duruyor.
Rahatın fazlası yorucudur.
Heh heh. Güzel. Bak böyle daha güzel duruyor.
Böyle daha güzel. Yapması çok kolay arkadaşlar. Gidin bir metin belgesi bir şey açın.
Uslu kızlar hayatta
Alt alta bir sürü nokta uğraştığım <laughs> şeye bak kesin. Kanka ama keyifli yani. Bunu bilmeyen bir adam fena yer yani. Çok korkar. Harbi korkar. Bir de böyle bol kostümlü bir hesap falansa, bir de toksikse biraz mesela sövüyorsa.
Fena değil. Güzel ve çirkin. Bizde ikisi de var.
Yono ne yapıyorsun? Yono ne yapıyorsun? Hani nasıl yapıldığını anlatıyorum. Böyle alt alta nokta koyun. Bak Talha'nın mesajı göstereceğim size şimdi. Şöyle Blue'ya doğru falan bir koşayım bak.
Samira geliyor.
Alt alta nokta koyacağınız, tamam, böyle adınız gözükmesin diye bunu yapma sebebimiz. Mesajı sizin attığınız belli olmasın diye. Alt alta nokta koyacağınız, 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 en son böyle sistem mesajı cart curt koyacaksın sonra trole. Agan şok. Diyecek ne oluyor lan?
Ölmeye mi geldin?
Böyle toksik arkadaşlarınıza atın da bir aklı başına gelsin, bir korksun. Tabi bunu böyle mesela oyunda adamla doğusun, chat'e yazıyor bunu, gördün. Doğan chat'te sövüyor şu an. Hemen bunu yapıştırıyorsun. Oha diyor kanka. Ban yedim kanka diye böyle bir ses duyarsınız abi. Ya gerçekten önceden çok yapılırdı bu troll. Ama şu an bir hortlatayım dedim böyle iki üç gün önce Arda'ya bir attım, Arda yemedi.
Tabancayla kılıç, parayla şerbet gibi gidiyor.
Yani oradan deneyin, atın oltayı. Yerse millet eğlenirsiniz. Kai'Sa ile bir ve bir atsam kim kazanır?
Vasa salacağıma ağaç dikerim ocağına.
Ben kazanırım. Kai'Sa ne yapacak arkadaşlar? Biz burada yine öleceğiz değil mi Leon'a?
Ben kazanmaya değil, fethetmeye geldim.
Kim kesecek bizi acaba? Yukarıdan gelen bir Kayn mi kesecek? Vladimir bir yerden flash'la mı girecek? Nasıl öleceğiz? Şu an onu merak ediyorum yani.
Bir rahat ol be gülüm.
İyi, Vlad gelmeyecek. Vlad'ın işi var şu an. Vlad'ı gördük. Buraya dive atılır.
Tamam, bunu öleceğiz artık. Gitmeden vuralım. Tamam. Yeter. üç kişiyi kestik yeter. Allah çok versin. Hocam sen bana Malmortius ver çünkü A P A P. Yani ver dursun. Ver dursun.
Hayat zor değil. Ya kurşunu atarsın ya da buradan gidersin.
E, öldüm ben buna. E, bu da öldü. Oğlum bu Vlad ne olacak? Bu Vlad'ı nasıl keseceğiz? Ha, supportumuz A F K'ymış. Gelir bakalım bir ara. Vlad canavar olmuş. Bir şey diyeyim, bu adam maçı taşır.
Değil mi? Biz neler gör.
Gerçekte hangi şampiyonla V S atsam alırım. Arkadaşlar sizce sizce kimle V S atsam alırım ben? Gerçek hayatta harbili kapışacağım. Siz yazın. Merak ettim. Yuumi.
Silahlarıma da ne meraklısınız.
<laughs> Yuumi.
Bak, sırtımda mı Al işte, bu kadar.
Aatrox. Aynen kanka. Aurelion Sol diyen var chatte. Doğru bildiniz.
Bakmıyorum.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Bir şey gelmedi Leona'dan. Ignite gelmemiş. O tamamlayıcı hasar güzel olurdu. Yasuo da iyi combo oldu. Aferin çocuk. Good boy Yasuo. Vlad oyunu tutmaya çalışacak ama bizde Baron var. Leona tek yedi. Vlad tek başına kaldı. Tutabilecek mi bilmiyoruz. Aa, çocuk bir de offroad ise iyi oynuyor Vlad ha. Helal. Kill peşindeler. Şurada maç bitiyor. Helal lan minyonlar. Bravo oğlum. Bir de Jinx oynayıp kaçalım.